Nasıl kaçırmışlar? Niye geldin?
Sağ ol demeye dayı. Cengiz'i... Dayı seninkilerin yardımı olmadan çıkamazdı oradan. Ben diyorum ki Cengiz onlara...
Azad'ın yaşadığını söylemiştir.
Dayı istersen ben gideyim bir bakayım Azad'a. Yerini değiştirelim gerekiyorsa emin olmak için.
Artık emin olmak için Kenan'ın yüreğini çekip almak gerek.
Dayı sen iste ben onu da yapayım.
Yapamazsın. Yapamazsın çünkü sen benim sözümü dinlemedin. Ali'yi vuracaktın. O işin hakkı oydu. Vuramadın. Söyle.
Vuramadım dayı.
Sadakat her gün sınavdan geçmektir. Sen sadakatini ispat edemedin.
Dayı.
Al.
Dayı yapma. Daha burada bir... Dayı şimdi olmaz. Dayı Ezel'in bana ihtiyacı var.
Ezel'in güveneceği insanlara ihtiyacı var. Sen beni mahcup ettin kardeş. Al. Yarın gitmiş ol.
Ezel bir yolunu bulur. Görürsün. Ezel bir yolunu bulur.
Olsun, sen halledersin. Sen koymadın mı Cengiz'i içeri? Bir daha koyarsın. Koyamaz mısın?
Cengiz hafife alma Şebnem. Cengiz çok tehlikeli şimdi. Hem benden de bir üstünlüğü var.
Yok canım, yoktur. Neymiş o?
Cengiz Atay çaresiz. Yapmayacağı hiçbir şey yok şimdi.
Ne yapmak istiyor ki? Yani ne yapabilir ki bize?
Bize değil Şebnem. Eyşan'a.
E fena mı işte? Kapışsınlar kendi aralarında. İyi değil mi?
Cengiz Eyşan'la didişmeyecek. Cengiz bir daha geldiğinde Eyşan'ı öldürmeye gelecek.
E onu mu kurtaracağız şimdi? Niye?
Çünkü tek biz koruyabiliriz.
Abi çıktın mı?
Çıktım çıktım. Kimse var mı yukarıda?
Kimse yok daha.
İyi. Söyleme kimseye. Sürpriz olsun.
Tamam abi.
Alacağım. Hepinizi geri alacağım.
Ulan Ali. Ulan Ali. Ulan Ali. Ulan Ali'si.
Ha, buradayım. Söyle. Hoş geldin. Polis geldi eve gece.
Ne yaptım ben sana Ali? Ha? Söyle, ne yaptım sana ben? Hı?
Hiçbir şey.
Şu halime baksana. Yok, geçeceğim ben buradan. Durdurmak için öldürmen gerek Ali abi.
Ben soktum seni içeri. Salacak kadar salak mıyım?
Hayır hayır. Sen sokmadan kimseye söylemem Ali. Kimseye söylemem. Bırak beni, gözünü seveyim. Bırak beni. Niye bırakmıyorsun?
Para almaya geldin. Al sana para. Çıkar üstündekileri. Anında enselerler öyle. Gece sokakta yatma. Dakikasında toplarlar. Bildiğin yerlere de gitme. Polis de biliyor oraları. Kendine kimlik yaptır. Silah da taşıma yanında. Burada değil. Ortalığı kanlama.
Niye yardım ediyorsun?
Birbirinizi yiyin diye.
Ezel'le.
Bundan sonra herkes kendi bacağından asılacak. Herkes kendi başının çaresine bakacak. Bakalım kim sağ çıkacak.
İyi değil mi herif? Herif çok iyi değil mi? Ali? Bu sefer kazanamam değil mi? Bu herif benden çok iyi değil mi?
Senden iyi Cengiz. O yüzden kazanacaksın zaten. Adam kavgada acımasız. Ama rakibi düşünce son hamleyi yapacakken bir duruyor Ezel. Gözünde gördüm onu. Karşısındakine acıyor herif. Sen rakibin zayıf düşünce boğazına sarılırsın. O daha güçlü. Sen daha kötüsün.